Sevgiye sınır konmaz. İşte az sevelim denmez. Sevebilecek en yüksek noktada sevilir. Çünkü sevgi müthiş zevkli bir şeydir. Büyük bir nimettir. Size layık olmayan ama sizi çok seven talebeniz diyor. Estağfurullah. Estağfurullah. Olur mu? Çok değerli, kıymetli bir kardeşimiz. Hanım kardeşimiz. Efendim. Allah'ın tecellisi olarak seviyoruz. Allah'tan müstakil olarak sevmiyoruz. Ama müstakil sevmeye kalkarsa o şirk olur. Allah'ın tecellisi olarak severse zaten o zaman Allah sevginin lezzetini verir. Sevginin ruhu böyle şiddetli sarsan bir güzelliği vardır. Onu alırsın o zaman. Ama şirk koşarsan kavrulur ruhun. Etin kemiğin içinde gezinirsin. Et kemik. Hiçbir şey olmaz etten kemikten. Ama öbür türlü Allah'ın Cemal isminin tecellisini görürsün. O aşkın o güzelliğini, o derin tatlılığını, derin hazını yaşarsın.
İnşallah.
Yaşatır Cenab-ı Allah. Allah'ın tecellisine niyetle. Yok ben kendi kafama göre sevmiyorum. Zaten hiç onlara dikkat eden sevemiyorlar. Sevgiyi bilemiyorlar. Sevgiyi insanların bilememesinin nedeni budur. Allah onların kalplerine sevgi vermiyor. Sevgiden haz duyamıyorlar. Lezzet alamıyorlar. Zoraki sevmeye çalışıyorlar. Onu da beceremiyorlar. Taklit yapıyorlar. Filmlerde taklit yapmaya kalkıyorlar. Tiyatroda taklit yapmaya çalışıyorlar. Romanda taklit yapmaya çalışıyorlar. Taklitle sevgi olmaz. İstediği kadar uğraşsın, yapamaz.
İnşallah.
Sevgi Allah'ın verdiği bir nurdur, özel bir güçtür, özel bir kudrettir. Yani mesela fazla şekerin bir tadı var. Adama şeker tadı Allah vermiyorsa şekerin tadını alamaz o. İstediği kadar şeker yesin. O diyor ki şeker ne kadar güzel, bal gibi diyor. Ne aldığın tat ne? Acı tat alıyorsun. Niye bal gibi diyorsun? Özenti olsun. Yani göya seviyor görünmek için. Sevgide Allah Müslümanlara özel bir haz verir. Onlara mahsus. Allah'ın tecellisi olarak sevenlere.